Yeni bir yıl yaklaşırken en değerli soru şudur: Sen ne istiyorsun? Çünkü vizyonu olan kişi yönünü kaybetmez. Vizyon hedefi görünür kılar. 23 Aralık'ta Fatih Elibol'la online Vizyon Atölyesi'nde 2026 hedeflerini netleştiriyor, geleceğini görünür hale getiriyorsun. 3 saatlik bu çalışmada sadece ne istediğini değil, nasıl ulaşacağını da öğreniyorsun. Ve atölye sonrası hedeflerini bizimle paylaşıyorsun. Biz senin vizyonunu profesyonel bir dijital panoya dönüştürüyoruz. Artık sadece düşünmüyorsun, görüyorsun ve adım atıyorsun. 2026'ya tesadüfen değil, tasarımla gir. Fatih Elibol'un Vizyon Atölyesi seni bekliyor. Kayıt için fatihelibol.com sayfasını ziyaret etmeyi unutma.